Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tiramisu yapacağım. Bir paket patiseri kremamız var. Bir buçuk su bardağı da sütümüz var. Patiseri kremanın üzerine sütümüzü ilave ediyoruz. Biraz çırptıktan sonra üzerine iki yüz gram labne peynirimiz var. Onu ilave ediyoruz. Biraz da bununla çırptıktan sonra kremamız hazır olacak. Evet, blender yardımıyla iyice çekiyoruz arkadaşlar. Kremamız hazır. Bir buçuk pakette kedi dili bisküvimiz var. Bir buçuk su bardağı ılık suyun içerisine bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı da Nescafe ekliyoruz ve bisküvilerimizi buna bekletmeden batırıp çıkarıyoruz. Tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Tepsinin tabanını bisküviyle kapladıktan sonra üzerine kremamızdan kapatıyoruz bir kat. Daha sonra ikinci katı da yine aynı işlemlerle tekrarlıyoruz. Hem pratik hem de lezzetli bir tatlı. Üzerine kalan kremamızı ekliyoruz. Kremamızı tepsinin üzerine iyice yaydıktan sonra dolapta bekletmiş olduğumuz soğuk kakaomuz var arkadaşlar. Kakaoyu üzerine bir süzek elek yardımıyla iyice kaplıyoruz pastamızın üzerine. Şekerli ve kremalı olunca hem tatlı hem de pasta niyetiyle bakıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz. Tiramisu'muz servis için hazır durumda. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.